Şimdi burada e, ki videomuzda değerli arkadaşlar şunu istiyorum. Biliyorsunuz bu oyuncularımızın kostümleri vardı. İşte e, normal e, oynarkenki kullandığımız kostüm, bir de topa vurduğu anda şöyle bir tekme atma hareketi var. Bu tekme hare- atma hareketini gerçekleştirelim. E, şu anki bölümümüzde ve e, diğer kodlamalarımıza da devam edelim. Şimdi burada arkadaşlar ben bu tekme atma hareketi oyuncunun kostümünde ama e, topa değdiği an ise futbol topunun kodu içerisinde olduğu için buradaki oluşturacağım haberden, yani bir haber oluşturacağım. Oyuncu bu haberden e, haberdar olacak ve ona göre kostümünü değiştirecek. Onun için şurada hemen bir haber salıyorum. Diyorum ki kırmızı oyuncu topa vurdu. Kırmızı topa vurdu diyelim. Haberin ismi kırmızı. Kırmızı topa vurdu. Evet. Kırmızı topa vurdu haberini saldık. Peki bu haberi kırmızı aldığında ne olacak? Kırmızı topa vurdu haberini aldığımda burada e, görünümden ne yapmamız lazım? Bunun kılığını değiştirmemiz lazım. Ben A, ben B kılığına geçip işte bir saniye beklesin. Tekrar eski ben A kılığına geri dönsün. Ben A kılığına tekrar buradan geri dönmesini sağlayacağım. Evet. Ben B kılığına geçtim. Bir saniye bekledim. Ben A kılığına geri döndüm. Aynı işlemi mavi oyuncu için de yapacağız. Yine e, mavi topa vurdu haberini oluşturacağız burada. E, şunun kopyasını çıkartayım hemen. Şuraya koyayım. Yeni haber diyeyim. Mavi topa vurdu diyelim. Mavi topa vurdu. Evet. Hemen bununla alakalı mavi oyuncunun kod kısmına geçiyorum. Mavi topa vurdu haberini aldığında mavi oyuncu burada e, yine görünümünü değiştirecek. Yapacağı işlem bu. Ben B kılığından bir saniye bekledikten sonra ben A kılığına geçişini yapacak. Ben A kılığına geçişini yapacak. İşte bu şekilde. Şimdi bir daha deneyelim bakalım. Evet, görüyorsunuz şu anda evet, oyuncu e, ayağıyla topa vurma hareketini gerçekleştiriyor bakın. Evet, gayet güzel de bir şut çık çıkardık. Arada tabii oyuncunun üstüne takılıyor, kalabiliyor top. Burada topa vurduğunda da ayağını sallıyor gerçi ama artık <laughs> o şekilde bir, evet, Bu şekilde arkadaşlar bu işleme bakın. Ee, burada oyuncu futbol topundan bir haber göndererek topa vurulduğu anda kırmızı oyuncunun kostümünü değiştirerek bu işlemi gerçekleştirdik. Şimdi sırada ne var? Ee, burada artık e, skorları değiştirelim. Skorlarla alakalı işlemleri yapalım. Hemen bununla alakalı değişkenlerimizi oluşturuyoruz. Kırmızı skor diyelim. Bir de arkadaşlar mavi skorumuz olsun. Mavi skorumuz olsun. Burada şöyle bir şey yapacağız. Hani top çizgiyi geçtiğinde gol olarak e, golü atan kişinin hanesine yazılır. Burada arkadaşlar atıyorum bu konumu ne şu anda? Kırmızı oyuncunun x konumu eksi yüz seksen. Yani top eksi yüz seksen hizasını geçtiği anda şu hat olduğu gibi yukarıdan aşağıya kadar eksi yüz seksen hizası oluyor. Ee, onu şuradan şöyle başlayan bir hayali bir hat olarak düşünebilirsiniz. Top şu hizayı geçtiği an, şu anda kaç mesela topun konumu da eksi yüz seksen. Top diyelim ki eksi yüz doksanı geçtiğinde arkadaşlar e, kırm-, mavi takıma gol yazacağız. Aynı şekilde artı yüz sekseni geçip mesela atıyorum artı yüz doksan olduğunda ise yüz doksan diye biz bunu yapalım. yüz doksanı geçtiğinde de kırmızı takıma skor yazacağız. Şimdi hemen onunla alakalı işlemeye başlayalım. Burada diyeceğim ki tıklandığında ee, değişkenler ilk başta sıfır olsun. Mavi kırmızı skor sıfır. Mavi skor sıfır olsun arkadaşlar. Kırmızı skor sıfır, mavi skor sıfır olarak başlatalım. Burada diyeceğiz ki e, yine sürekli olarak bu işlemi kontrol etmem lazım benim. Yani geçti mi geçmedi mi top. Eğer, eğer x konumu x konumu büyük, bakın x konumu büyük. Çünkü bu topun x konumuyla alakalı bir durum. X konumu yüz doksandan büyük ise şuradan alalım. X konumu yüz doksandan büyük ise biz ne yapacağız burada? Kırmızının skorunu değiştireceğiz. Değişkenlerden kırmızı oyuncuya skorunu bir kadar değiştireceğiz. Kırmızı oyuncunun skorunu bir kadar değiştireceğiz. Aynı şekilde bunun e, kopyasını çıkartalım. Bu sefer x konumu eksi yüz doksandan küçük olduğunda, yani eksi yüz doksan iki, eksi yüz doksan üç, x konumu buradan küçük olduğunda bu işlemi gerçekleştireceğiz. X konumu küçük eksi yüz doksan diyelim. Yani x konumu artık eksi yüz doksan iki biliyorsunuz. Eksi yüz doksandan daha küçük oluyor. Çünkü sıfırdan eksilerde sıfırdan uzaklaştıkça biliyorsunuz sayı küçülüyordu. Şimdi arkadaşlar, e, burada tabi topun durumuna bir inceleyelim. Şu anda bakın bir gol yesin bir takım. Evet, kırmızı gol yedi ama arkadaşlar görüyorsunuz top gol yedi ama otuz sıfır oldu yani süre. Burada biz bunu gizle, gizleyelim ve konumunu arkadaşlar değiştirelim. Yani bu yüz doksanı geçtiğinde de artık ilerlemesin. Yani burada ilerlemeye devam ediyor top. Topu burada, e, gizleyelim. Topu burada gizleyelim. Sonra arkadaşlar, e, top yine orta sahada, orta sahadan oyuna başlasın mesela. Orta santra diye bir şey var biliyorsunuz. Bunu diyelim ki şöyle x sıfır y sıfır yap. İşte veya, e, x sıfır y sıfır yaptıktan sonra işte bir saniye kadar beklesin. E, ve arkadaşlar bunu tekrar gösterelim. Yani orta sahada top tekrardan oyuna başlasın. Hatta bu şekilde yaparsak birden oyuna başlamış olacak. Şöyle yapsak bir saniye bekle, bir saniye bekle tip devam ettirsek şöyle de olabilir. Gizle, gizle diyelim. Şöyle bir saniye bekle. Sonra onu göster ve konumuna git şeklinde yapalım. Bir daha deneyelim bakalım. Şu anda bir tane gol yesin bir arkadaşım bir tanesi. Tabi burada gol yiyecek kim olacak? Mavi takım olması lazım. Evet, şu anda bakın sadece bir kadar. Şunu bir tane şunu da kopyalayalım da kopyasını çıkartıp buraya da bunun aynısını yapalım. Sıkıntı olmasın. Evet, bakın bir oldu. iki oldu. Şu anda sadece bir, bir tane artıyor. üç oldu. Görüyorsunuz arkadaşlar. dört. Tabi şurada mavi skoru değiştirmemiz lazım arkadaşlar. Mavi skor çünkü mavi burada gol atmış oluyor. Eksi yüz doksandan x konum küçük olduğunda. Evet, şu anda tam anlamıyla evet, bir sıfır oldu bak mavi. Şu anda bir bir oldu. Evet, şu anda düzgün bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Evet, bu işlemi de bu şekilde gol atma işlemini de tamamlamış olduk. Bir sonraki dersimizde de, e, süre ile alakalı işlemi tamamladıktan sonra projemizi bitirelim.